Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda mumya kedi var, binilebilir. Çok tatlı. Gene bir tane küçük hayaletle sağlık dostu takas ettim ama biraz pişman olabilirim. Olmayabilirim de, bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şuradaki gördüğünüz şey satılıyormuş 10 elmasa. Özgür TV'nin kanalında falan gördüm. Bir bakacağım ona ve arkadaşlar öncelikle bir şey daha söyleyeyim. Evimde değişiklikler yaptım. İsterseniz göstereyim. Mesela arkadaşlar bunu yeni koydum. Yani burada pek fazla değişiklik yok. Bunu yeni koydum. Arkadaşlar şu kupayı yeni koydum. Bu vardı zaten. Bu kadar buradaki değişiklikler. Üst katı daha çok yaptım. Burada bir sürü şeyler yeni geldi. Mesela arkadaşlar dur arkadaşlar yanlış çizdim. Mesela arkadaşlar burasının komple yeni oldu. Arkadaşlar bir de bu yeni geldi. Yani bu yeni geldi derken buraya yeni koydum ben. Çok tatlı. Ama kapalı yapacağım. Ha, ışığı yakacağım. Aa, bu zıp zıpmış. Bu zıp zıpı da yeni koydum arkadaşlar. Bunu da yeni koydum. Gamer şeyi işte. Gamer neyse. Oyun oynuyoruz orada. Havuç arkadaşlar. Bunları test etmeyenler böyle. Zeblerini alamayanlar için göstereyim. Aslında bu kadar paraya değmez bence. Arkadaşlar üst katı da değiştirdim. Daha yaptım. Arkadaşlar burayı buz yaptım. Üst katı da buz. Yani tam tamına arkadaşlar bu 3 katlıysa arkadaşlar bence 4 katlı olabilir. 4 ya da 5 katlı falan yaptım arkadaşlar. Burayı sayıyorlarsa 4. Arkadaşlar burayı 5. Burayı sayıyorlarsa ay kafam yandı arkadaşlar, boş verin işte. Yani 5 ya da 4 işte. Bu kadar oldu. Bir bu kat var, bir de bu kat var işte buz olarak. Arkadaşlar burada <laughs> buraya gelebiliyorsunuz, o kadar fazla kat yani. Buradaki yere gelebiliyorsunuz, o kadar fazla büyük kat var. Evet arkadaşlar burada yapabiliyorsunuz. En güzel tarafı da bunlar bedavaya geldi arkadaşlar. Varmış, ben yapmıştım. Bir sürü katı oldu bu arkadaşlar buranın. Şöyle inelim. Şimdi arkadaşlar bir şey fark ettim de şuraya bakacağım. Arkadaşlar genelde o nerede olabilir? Ya öyle bir şey var ha. Nereye koyar insan yani?
Arkadaşlar onu bulamazsam bunu alacağım. Ama bir kat daha aşağı yapmam gerek. Arkadaşlar 3 kat varmış. Bu katı da sayıyoruz. Bu 3. kat o zaman. Arkadaşlar burayı da sayarsak 4. Bu iki buz kütlesini de sayarsak 5, 6 tane katımız oldu galiba. Yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum. Siz yorumlardan yazın. Özel öyle. Arkadaşlar onu bulmak istiyorum ya. Ne kadar güzel bir şey. Acaba bir fikrim vardı, olmayabilirdi ama. Çiftlik sezonunda bir tane vardı. Moda. Öf. Arkadaşlar bulamıyorum onu. Miraculous da burada. Canavarlar. Arkadaşlar ben bulmaya çalışıp geleceğim. Sizi yormayayım. Evet arkadaşlar bulamadım. Boş verdim sonra yani. Arkadaşlar bunu boşuna yapmışım. Burada kalıyorsunuz işte. Ya bunu bir kaldırayım ya. Dur. Ay. Şunu bir kaldıracağım ya. Heh, tamam oldu. Şimdi balkondan aşağı at. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar ay. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuradakini gördünüz mü? Arkadaşlar deminki yuvarlağı söylemeyeceğim. Yanlışlıkla açılmış bir yuvarlak o. Ya bağlantı hatası falan oldu işte. Evet neyse boşver. Arkadaşlar şimdi yeni gelen bir şey var mı? Güncelleme diyordu, bakalım. Onun için 8 oyun kaldırdım arkadaşlar. Bir şey yok galiba. Ben buradan ne almıştım? Ha evet, bu seti almıştım ve çok yakışıyor bana öyle. Eldiveni beğendim. Ama 150 elmas bilemem. Zaten elmasım yok. Ha merak ettim ya. Bunun saçı olsaydı ben de nasıl olurdu? Ay çok yani hiç güzel durmazmış. Gel kediş. Çok tatlı bu arada bu. Ücretsiz. Tabii ne demez. Ben bitirdiğim için. Sonraki arkadaşlar bir dans şurada gösteriyorlar zaten. Ay yanlış açtım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Önce şunu yaptıktan sonra size diyeceğim bir şeyi göstereceğim. Takasımızı yapalım. Dinozor. Buna tukan verebilirim.
Tamam o zaman bunu type mısın? Buna da type dersen gideceğim. Hayır olmaz. Arkadaşlar bunun sesini görüyor musunuz? Duyun sesini de. Arkadaşlar bunun sesi duydunuz değil mi? Şimdi bir daha açacağım, şeyin sesiyle aynı. Ya bu danstan kopya çekmiş ya da bu dans ondan kopya çekmiş. Bakalım. Ay gelmiyor. Aa niye de... Arkadaşlar sesi gelmiyor. Arkadaşlar sesi gelmiyor gerçekten. Ya bir sorun mu var? Ya sorun mu var arkadaşlar? Gelmiyor ya. Bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Aynı ses. Aynı ses. Aynı ses. Arkadaşlar gördünüz ya. Bu ne ya? İki arkadaşım aynı anda geldi. Bu ne ya? Merhaba, merhaba, merhaba. Arkadaşlar iki arkadaşım da aynı anda geldi ya. Kafayı yiyeceğim. Gerçekten bu da benim arkadaşım, bu da benim arkadaşım. Bu ne ya? Hayalim Pams arkadaşlar. Gerçekten Pams. Küçük hayaleti artık ayıyı unutabilirsiniz söyleyeyim. Onları daha yüklemedim bu arada. Hayalim Pams. Aa, arkadaşlar. Bir bugün kanal için video çekiyoruz diyelim %100. Yemin ederim çekiyoruz yani gerçekten. Video çekiyoruz. Gerçek. Gerçek hayatta. Ama vermez. Veriyor mu lan? Ya veriyor mu? Ya keşke verse arkadaşlar. Bir ayıcığım olsa. Keşke verse. Bir şey olmaz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir anda veriyor sandım ya. Gerçekten bir an veriyor sandım. Vermiyormuş demek ki. Arkadaşlar şu anda ben yalan söylüyorsam o seni tıkanıyor.
Arkadaşlar eğer gerçekten ben de dalga geçiyorsa şu anda video çok izlenmesini istiyorum. Dalga geçiyorsa rezil olsun yani. Bir an veriyor sandım gerçekten. Dur arkadaşlar, beni kandırdın mı yazacağım ya gerçekten ya. Of. Benimle dalga mı geçtin yazayım bakalım. Benim değil. Dalga. Ya aman boş ver ya da arkadaşlar. Tukan. Ay niye tukanı çıkardım ben ya? Ne vereceğim? Ay ben bir şey verecek sandım ya. Bakalım arkadaşlar veriyor mu? Arkadaşlar veriyor mu? İlk ayıcığım gibi hissediyorum ama bayağıdır ayıcık olmadığı için. Onu ne yaptım hatırlamıyorum. Bir tane ayıcığım vardı. O da gitti yani. Vallahi gülücük emojisini atarsan seni mahvederim. Ne istiyorsun? Şundan istiyorum diyor. Ne istiyorsun? Pams varsa ben bittim ya. Komik köpek ne ya? Komik köpek ne ya? Komik köpek mi var ya? Köpek mi? Küçük köpek işte, al sana köpek. Köpek. Ah köpek. Köpek. Ah köpek. Arkadaşlar gerçekten veriyor mu? Anlamadım yani, köpek diyor da. Böyle şey mi oluyor? Bari mumya kedi verirse gerçekten bedavaya mumya kedimi veririm ama buna değmez yani. Köpek istiyordun. Ne köpeği ya? Arkadaşlar köpek istiyor vermiyor. Mumya kedi istiyor vermiyor. Anlamadım ben ya. Kız mı sen ne istiyorsun ya? Ama bir şey çıkarmayacağım ya. Ne istiyor bu, anlamadım ki. Ay anlamadım yani ya. Ne veririm ki buna? Arkadaşlar üzgünüm ama takas yapamadık yani. Ya bu ne ya? İkisi bana oyun oynamak peşinde. Biri bokçuk atıyor, biri <laughs> ayıcını vermeye çalışıyor. Anlamadım. Kafayı yiyeceğim ya. Evet ben. Evet. Evet. Ama of, şu an açıklayacak halim yok zaten. PKX'de de istediğin şeyi yazıp gönderemiyorsun ya. Belirli kelimeler var. Açıklayamıyorum şu anda sana.
Ay sen de var gerçekten de. Sen de mi geldin ya? Ne gerçekten mi ya? Ne? Ha evet evet. Arkadaşlar 3 kişi var ya. Evet. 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 Yayınlayacağım. Hem de 5 dakika sonra mı? Ha, 5 dakika diyorum ya. Yarın yayınlarım. Niyet. Bende de çamurcun var. <laughs> Gördün mü? Bende konfeti hali var. <laughs> Pembe mi kavdan? Daha yeni kurtulmuşum ya. Yok kanka yok, teşekkür. Hey hey. Ben niye ellerimi yıkıyorum ya? Anlamadım. Hayır istemem. Sorun yok be. Arkadaşlar ya. Ben peşimi bırakın ya. Bakayım gelecekler mi? Öf, bu niye geliyor yoldaşım gibi ya? Arkadaşlar bir an ayıcığım olacak sandım ha. Beğenmemişim, beğeneyim. Beğenmemişim bunda. Munyete'yi onu beğenmişim. Bir dakika ya. Munyete buraya nasıl giremez ya? Anlamadım. Buraya nasıl giremiyorsun ya? Ah. Evine mi aldı acaba bunda? Kafam karıştı ya. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gerçekten. Dur ben de yapacağım. Aynısı neredeydi? Buradaydı değil mi? Of. Ne yapıyor? Of. <laughs> Çok komik gidiyor ama. Neyse ben kalp yapayım. Ah. Bir şey ekle mi dedim ben? <laughs> Neye o diyor? Arkadaşlar ya. Bakayım arkadaşlar. Öbür Munyetere falan çıkmış mı? Çıkmış.
Ben şöyle şuraya bir ışınlanayım. Neden yaptım bilmiyorum. Onlar benim arkadaşlarım, takipçim falan değil. Di sanırım. Di bilmiyorum. <laughs> Ya. Arkadaşlar bu arada deminki ayıcıklı arkadaşım ne demek istediğini hiç anlamadım. Başka. Ben petimi çıkarayım. Çıktı mı? Heh, çıkmış. Bu istek attı. Çin'den ya da Kore'den geliyor galiba. Ne var mı? Bende yok o. Bende yok. Ama sana bunu verebilirim. Ama bu var. Okeyleyelim ben de. Ama yani arkadaşlar direkt onaylamak falan değil yani. Mesela köpek böyle. Bilmiyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler çıkmış. Bayağı da çıkmıyor ya. Öyle deyince çıkmıyor. Ben de yazmaya çalışıyorum, çıkmıyor. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ha burada şey var. Ya niye direkt, direkt reddettin ya? Birinin ayıcığı vardı orada. Ay git ya. Ay Vanessa gelmiş. Ay. Şöyle. Sahte diyecektim aslında. Star Wars mı? Bu ne be? Ben de petimi çıkarayım ya. Ya o da ayıcık istiyor. Eğer arkadaşlar ayıcığım olursa bir daha asla ama asla vermeyeceğim. Onu yanlışlıkla vermiştim. Bende yok. Birinin ayıcığı vardı. Nereye gitti be o? Yoksa onun yok muydu? Star Wars mıydı? Evet arkadaşlar bir tane takas yapmak istiyorum artık ya. Bir tane takas ya. Aa, Defne'nin var. Bir takas yapayım be ya. Olmaz. Güvercin hayır mı dedi bu? Ay. Yanlış yaptım. Aa bir yap. Görürsün sen günü ya. Ha?
Arkadaşlar bunu vermek istemiyorum. Kesinlikle hayır. Kesinlikle hayır. Bak nasıl oluyormuş, nasıl oluyormuş, nasıl oluyormuş. Aynısını ona yapıyorum. Aynısını ona yapıyorum. Oldu ya. İyi oldu. Ha, iyi oldu. Doğaycı işte orada. Evet arkadaşlar, hiçbir tane takas yapamadığımız için çok üzgünüm. Şu Mimi'nin adı ne? Mimo. Mimo ile son bir kez bir takas yapalım. Bu her yerde Joker tarih dosyadan tiplerden değildir değil mi? Benim hiç neşeli ayıcığım olmadı. Biliyor musunuz? Benim birlik ayıcığım da hiç olmadı. Ki. Ama okey. Hayır ya, ben festival kelebeği istiyorum. Festival kelebeği. Ama hayır diyorum. Bak bir daha ağlarsın. Ay çok tatlı. Bunu da vermeyecek mi yoksa? Vermezse çok mutlu olurum. <laughs> Ama vermesini de istiyorum. Garip duygu bu. Öf, arkadaşlar hoşça kal. Önce şunu da yapalım. Ha, ne istiyorsun? Buna ne vereceksin ha? Defne. Evet arkadaşlar, hepinize hoşça kalın. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olup like atmayı da unutmayın. Yani zaten beğeniyle like at aynı şeye geliyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın.